Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda Andrei Tarkovsky ve bilindik bazı filmlerinin sinematografisi hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan hızlıca kendimden bahsedeyim. Kamera operatörü ve görüntü yönetmeniyim. Boş zamanlarımda film yapımı ile ilgili teknik, kültürel ve niş içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Diğer videolarımda göz atar, umarım beğenirsiniz. Çalışmalarıma destek olmak için abone ol, beğen, yorum yap, paylaş gibi aksiyonlar algoritma açısından çok iyi olacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum. Andrei Tarkovsky sinema tarihinin en büyük otörlerinden biri olarak kabul edilir. Onun filmleri sadece bir hikaye anlatımından öte insan ruhunun derinliklerine inen, zamanı ve mekanı yeniden tanımlayan görsel şiirlerdir. dört Nisan bin dokuz yüz otuz ikide Sovyetler Birliği'nde doğan Tarkovsky, yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen altıda Paris'te hayata veda ettiğinde ardında yalnızca yedi uzun metrajlı film bırakmış olmasına rağmen sinema sanatına damgasını vurmuştu. Bu videoda Tarkovsky'nin hayatını kısaca ele alarak sinematografisinin temel unsurlarını ve kült filmlerinden örnekleri inceleyeceğiz. E, Andrei Tarkovsky, şair Arseny Tarkovsky'nin oğlu olarak Moskova'da entelektüel bir çevrede büyüdü. Babasının lirik şiirleri Andrei'nin sanatsal vizyonuna derin bir etki yaptı. Öyle ki filmlerinde sıkça babasının şiirlerini kullandı. Gençlik yıllarında müzik ve Arapça eğitimi alan Tarkovsky daha sonra All Union State Institute of Cinematography adlı prestijli Sovyet film okullarından birine kaydoldu. Burada özgür düşünceli yönetmen Mikhail Romm'un öğrencisi oldu ve sinemaya olan tutkusunu geliştirdi. Tarkovsky'nin kariyeri Sovyet rejiminin baskıları altında şekillendi. İlk filmi Ivan'ın Çocukluğu ile uluslararası başarı kazansa da sonraki eserleri devlet sansürüyle karşılaştı. Andrey Rublev yıllarca yasaklandı, Zerkalo ve Stalker gibi filmleri ise yurt dışında çok takdir gördü. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Sovyetlerden ayrılarak İtalya'ya yerleşti ve son iki filmi Nostalghia ve Offret sırasıyla İtalya ve İsveç'te çekti. Akciğer kanseriyle mücadelesinin ardından elli dört yaşında hayatını kaybetti. Tarkovsky'nin sinematografisi yavaş sinema yani slow sinema olarak tanımlanır ve uzun plan sekansları, minimal diyaloglar ve doğanın metafizik bir unsur olarak kullanımıyla dikkat çeker.
Прежде всего, интерес человека к тому, что называется смысл жизни. То есть, по крайней мере, это первый, так сказать, шаг, что ли. Человек, который задал себе этот вопрос, он уже не может опуститься ниже этого уровня. Он уже будет развиваться. То есть задать себе этот вопрос, для чего мы живем, откуда мы при... и куда мы идем, каков смысл вот этого присутствия на этой планете в течение вот этих, ну, польстим друг друга, восьмидесяти лет, э, которые мы живем на свете. Говоря элементарным языком, человек, которого не задает себе этот вопрос или еще не задал этого вопроса, является э, личностью, так сказать, бездуховной.
Onun için sinema zamanı heykel gibi şekillendiren bir sanat formuydu. Sculpting in Time adlı kitabında sinemanın ritim ve zaman duygusuyla izleyiciyi içine çekmesi gerektiğini savunur. Tarkovsky sembolizmi reddeder, onun görüntüleri doğrudan bir anlam dayatmaz. İzleyicinin kendi yorumuna alan bırakır. Görüntü yönetimine olan yaklaşımı ressamlara özgü bir titizlikle şekillenir, kompozisyonları genellikle tablolardan ilham alır, ışık, gölge ve renk kullanımı bir sahneyi adeta bir sanat eseri haline getirir. Doğal unsurlar su, ateş, rüzgar filmlerinde tekrar eden motiflerdir ve bu unsurlar insanın varoluşsal sorgulamasını yansıtır. Tarkovsky'nin filmlerinde kamera hareketleri genellikle yavaştır. Uzun takip çekimleri izleyiciyi sahnenin atmosferine hapseder ve zamanın akışını hissettirir.
Искусство и художник, которого не занимает эта проблема, не является художником, потому что он не является реалистом, потому что он отсекает одну из самых важных проблем человека, которая делает человека человеком. И тогда, когда мы начинаем э, заниматься этими проблемами, так сказать, тогда возникает то, что мы называем истинным искусством.
Ivano Detstvo, Ivan'ın Çocukluğu. Tarkovsky'nin ilk uzun metrajlı filmi İkinci Dünya Savaşı sırasında yetim kalan bir çocuğun hikayesini anlatır. Film savaşın vahşetini doğrudan göstermek yerine Ivana'nın rüyaları ve anıları üzerinden duygusal bir portre çizer. Siyah beyaz sinematografisi ormanın kasvetli dokusu ve su birikintilerindeki yansımalarla dikkat çeker. Özellikle rüya sekanslarında kamera, Ivana'nın masumiyetini ve kaybolan çocukluğunu vurgulamak için hafif ve akıcı hareket eder. Venedik Film Festivali'nde Altın Aslan kazanması Tarkovsky'nin uluslararası arenada tanınmasını sağladı. Andrei Rublev. Orta Çağ'ın Rusya'sında geçen bu epik film, ikon ressamı Andrei Rublev'in sanat ve inanç arasındaki çatışmasını konu alıyor. Tarkovsky burada uzun planlarla tarihi bir dönemi yeniden canlandırır. Filmdeki ünlü çan dökümü sahnesi sinematografik bir başyapıttır. Kamera çanın yapım sürecini adım adım takip ederken işçilerin teri, ateşin sıcaklığı ve toprağın dokusu izleyiciye adeta dokunabilir bir gerçeklik sunar. Siyah beyaz çekimler dönemin sertliğini ve ruhsal derinliğini vurgular.
Все-то она, родная, терпит. Все вытерпит. Долго так еще будет. Послушай, что же это такое делается?
За грехи наши и зло человеческий облик приняло. Бог-то простит, только ты себе не прощай.
Solaris bin dokuz yüz yetmiş iki. Bilim kurgu türündeki bu film, Stanislav Lem'in romanından uyarlanmıştır ve Stanley Kubrick'in iki bin bir A Space Odyssey filmine bir yanıt olarak görülür. Ancak Tarkovsky uzayda geçen bir maceradan ziyade insan bilincinin sınırlarını araştırır. Okyanus yüzeyinin hipnotik görüntüleri ve uzay istasyonundaki pastel tonlar ve uzun koridor çekimleri yalnızlık ve özlem duygusunu pekiştirir. Görüntü yönetmeni Vadim Yusov ile çalışması filmin görsel dilini zenginleştirir, suyun yansımaları ve ışığın kırılması bilinçaltının bir aynası gibidir.
Zerkalo, Ayna bin dokuz yüz yetmiş beş. Tarkovsky'nin en otobiyografik filmi olan Zerkalo, zaman çizgisi olmayan rüya ile gerçekliğin iç içe geçtiği bir yapıya sahiptir. Annesinin çocukluğu, savaş dönemi ve yönetmenin kendi anıları şiirsel bir anlatımla birleşir. Filmdeki rüzgarın tarlalarda dalgalanması, alevlerin bir evi yutması ve suyun damlaları görsel bir meditasyon sunar. Tarkovsky burada renk ve siyah beyaz çekimleri bir arada kullanarak duygusal kontrastlar yaratır. Görüntü yönetimi izleyiciyi adeta anıların labirentine çeker.
Эй!
Мне часто снится этот сон. Я привык к этому. И сосны вокруг дома моего детства. Тогда я начинаю тосковать. Я жду и не могу дождаться этого сна, в котором я опять увижу себя ребенком и снова почувствую себя счастливым от того, что еще все впереди, еще все возможно.
Ты просто почему-то убежден, что сам факт твоего существования рядом.
Stalker bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Tarkovsky'nin en ikonik filmlerinden biri olan Stalker, bir meteorun düştüğü gizemli bölgeye yapılan bir yolculuğu konu alıyor. Film renk paletiyle dikkat çekiyor. Dış dünya soluk ve kasvetliyken bölgenin içi doğanın canlı tonlarıyla dolu. Uzun planlar karakterlerin içsel yolculuğunu yansıtır. Örneğin bölgedeki bir tünel sahnesinde kamera dar ve nemli bir mekanda yavaşça ilerlerken gerilim ve merak uyandırır. Tarkovsky burada doğayı bir karakter gibi kullanarak varoluşsal soruları görselleştirir.
Зона — это очень сложная система ловушек, что ли. Но стоит тут появиться людям, как все здесь приходит в движение.
Здесь исполнится ваше самое заветное желание, самое выстраданное.
Nostalghia bin dokuz yüz seksen üç. İtalya'da çekilen bu film sürgündeki bir Rus şairin özlemini işler. Sisli manzaralar, terk edilmiş binalar ve su birikintileri filmin melankolik tonunu destekler. Özellikle bir sahnede şairin mumla bir havuzu geçme çabası, Tarkovski'nin sabır ve inanç temalarını görsel bir metafora dönüştürür. Görüntü yönetimi İtalyan Rönesans tablolarını anımsatan bir derinlik ve kompozisyon sunar. Offret, Kurban bin dokuz yüz seksen altı. Tarkovski'nin son filmi bir nükleer felaketi önlemek için her şeyini feda eden bir adamın hikayesini anlatıyor. Ingmar Bergman'ın görüntü yönetmeni Sven Nykvist ile çalışan Tarkovski burada İskandinav doğasının soğuk ve dingin tonlarını kullanıyor. Filmin açılışındaki tek çekim sekans bir ağacın altında geçen uzun bir diyalog sahnesiyle izleyiciyi hemen içine çekiyor. Ateş ve su yine filmin görsel anlatımında kilit rol oynuyor. Sonuç itibariyle Andrei Tarkovski'nin sinematografisi sinemayı bir sanat formu olarak yeniden tanımlıyor. Onun filmleri izleyiciyi düşünmeye, hissetmeye ve zamanın akışını sorgulamaya davet ediyor. Görüntü yönetimi, uzun planları ve doğanın kullanımıyla Tarkovski sinemayı bir rüya alanına dönüştürüyor. Stalker, Solaris ve Zerkalo gibi kült eserleri bugün bile yönetmenlere ilham olmaya devam ediyor. Onun mirası sinemanın sadece eğlence değil, aynı zamanda bir varoluşsal yolculuk olduğunu kanıtlıyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoları üretmeye devam edebilmek için bana abone olarak, beğenerek ya da yorum yaparak destek olabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.